Gözlerini raylara dikmiş bekliyor bir hüzün. Yakarıyor kalpten sessiz bir hal içinde. Dokunuyor arş-ı Rahman'a bitmez dua dilinde. Erzurum garında, banklar üstünde. Bekliyor beklediğinin geleceğini umarak. Duruyor zamanın ötesinde bir özleyişle. Direniyor yalnızlığa sade bir bekleyişle. Erzurum garında, banklar üstünde. Çağlar öncesinden geçip gelmiş bu sızı. Kemiriyor ta içini mahrem serzenişler. Kuşatıyor özbenliğini münzevi direnişler. Erzurum garında, banklar üstünde. Alıyor mutsuzluğun mektebinde ıstırap derslerini. Kararıyor yitik düşleri, gölgeli ve karanlık. Sunuluyor gece mahkumuna bu efsunlu yalnızlık. Erzurum garında, banklar üstünde. Doğacak elbet bir ömür beklediği aydınlık. Arıyor hülyalarındaki sesi masum bir sitayişle. Sarıyor yaralarını uhrevi bir nümayişle. Erzurum garında, banklar üstünde. Bir gün elbet bu esrarlı hikaye bitecek. Katar katar uzayıp giden hasret dinecek. Bütün göçmen kuşlar bir bir dönecek. Erzurum garında, banklar üstünde. Erzurum garında, banklar üstünde. Sükutu hayale uğrayan bu kalp, yollar tükense de asla dönmeyecek. Aşkı yaşamadan asla ölmeyecek. Erzurum garında, banklar üstünde. Bekleyecek bu aşık ebedi bir fermanla. Ezelden ebede rahmani bir iklimde. Sarılacak bu yara kutsi bir dermanla.